Selamun aleyküm arkadaşlar. Vallahi çok erken bir saatte değil, geç de bir saatte değil. Kendim buraya kadar sandalyeden çıktım. Şükrü seslendim. Değerli dostlarım, değerli arkadaşlarım, evime hoş geldiniz. Heyecan yaptım, kusuruma bakmayın. Unuttum vallahi heyecandan, sevinçten. Buraya kadar tek geldim böyle. Şükrü diye seslendim. Şükrü de tavukların yanına gitmiş. Geldi. Dedim bak ben çıktım buraya kadar. Dur dedi bana. Dur. Ben seni çekeceğim, arkadaşlarınla paylaşalım dedi. O zaman beni çekersen dedim ben de ben de az dolaşmak isteyeyim dedim. Şöyle beraber bir dolaşalım bakalım arkadaşlar, yürüyebileceğim mi? Sizinle de paylaşmak istedim. Ondan sonra kendim vallahi tek geldim arkadaşlar buraya. Ay. Az acım var ama olsun bu kadar ya, değil mi? Olacak. Rabbime şükürler olsun. Böyle. Şükrü de öyle deyince ben dedim tamam olur Şükrü. Dur dedi, paylaşalım arkadaşlarım da görsün dedi. İnşallah yavaş yavaş böyle yürüyeceğim arkadaşlar. İnşallah Allah'ım destur verdiği sürece, derman verdiği sürece. Ha, buradan biraz zor geçerim ama. Aslında şöyle bir te tek değnek olsa Şükrü elime. Baston.
Tek tane gidemezsin ya.
Gidemez miyim?
Hayır.
Ama bu ayağım.
Sakin, panik yapmadan.
Aa, telliye girdi ayağım.
Tamam.
Senin telliğin.
Olsun.
Ay maşallah. Maşallah arkadaşlar. İnanın ki ben bunları hep uzaktan gördüm, balkondan ağrı. Oy. Şunlar ot herhalde bunlar. He o. Anam anam anam.
Ot değil, çiçek o ya.
Değil değil.
He?
Değil değil ot o.
Ot mu?
Ha, ot fazla şey çiçeklerin içine kalsın. Ay canım benim ya. Arkadaşlar vallahi ne kadar güzel olmuşlar buralar. Şöyle. Oy, şurada da maydanozum var. Ekmiştim. Ay salatalıklarıma. Ay canlarım benim.
Gösteriyor mu?
Dur az.
Yavaş şey, taşa basma ha.
Burası yama geldi. Şurada bana aşağı.
Fazla şey yapma.
Ah, ben geldim. <clears throat> Çok güzel olmuşlar ama. Vallahi çok güzel olmuş arkadaşlar. Arkadaşlar harika olmuş. Şöyle bunlara çalı dikmiş. Bunlar küçücüktü ben şey olduğumda. Salatalıklarını görüyor musunuz? Salatalık dökmüşler arkadaşlar. Maşallah maşallah. Ama şöyle bunlara büyük daha çırpılı çalı olacak canım benim. Canım benim daha onlara büyük çırpılı çalı olacak.
Sen esas salatalığı bu tarafta gör. Wow.
Hani?
Ha gel bak, bak. Şeye basma. Sakin, hiç şey yapma. Panik yapma.
Kıvırcıklarım çok güzel olmuş. Kıvırcık ekmiştim. Yukarıda da var kıvırcık ekmiştim. Çok güzel olmuşlar arkadaşlar. Bakla dikmiştim. Baklam da çıkmış. Bunlar, şunlar bakla. Birerleş dikmiştim öyle. <laughs> Sevmeyeyim demiştim ama Ayşe abla verince kulakları çınlasın. Diktim yani. Dik kız dedi. Olur dedi bana. O sarmış salatalıklarım. Ay maşallah.
Bak salatalığa bak. Bak.
Maşallah bakın. Çok güzel. Bak ne kadar geç diktim. İlk diktiklerim çıkmadı bunlar benim. Sonra diktim ben bunları arkadaşlar, bunlara hep. Sonra fidesini kendim yetiştirdim. Burada yetiştirdim fideyi. Orada da var bak salatalıklarım. Ama onların çırpıları çok küçük Şükrü. Patlıcanlarım çiçek açmış arkadaşlar. Göstersene Şükrü. Ay maşallah maşallah. Çiçeklere bak. Pem mor mor çiçekler açmışlar. Ama işte ilk diktiklerim ilk diktiklerim tutmadı arkadaşlar.
Bak böylelere bak.
Kurban olayım ben bunları verene. İlk, ilk diktiklerim tutmadı. Kekilledim yine. Ondan sonra sonra diktiklerimden oldu bunlar. Kendim fidesini yetiştirdim. Burada yetiştirdim arkadaşlar. Kabak ya arkadaşlar. Vallahi. Bir gün deyip de geçmeyin. Benim ayağım bir, bir aya yaklaşık artık döndü. Yani neler olmuş bak. Bunlar küçücük patlıcanlarım yeni dik, yeni tutmuştu daha diktiğimde o zamanları. Salatalarımı yeni ocaklamıştım bunlara. Dikmiştim fidesini. Fidesini de burada yetiştirdim. Ha burada arkadaşlar. Ondan sonra Rabbim veriyor, şükürler olsun. İnşallah bol da yağmurumuz yağar.
Böyle fasulye bak.
Fasulyeye bakacağım şimdi. Bu, aha bunu yalnız buraya sarmış Şükrü.
Aa, aa. Bak.
He fasulyelerim arkadaşlar. Bakar mısınız?
Göster.
Bakar mısınız? Bunlar hep fasulye arkadaşlar. Bu fasulyenin cinsi böyle. Ben bunu ziraattan alıyorum. Hem, hem döküyor hem de büyüyor bunlar.
Bak.
Yağmur olmadığı için bu sene çok olmadı ama öyle çok elleme şu çiçekte ya da. Ondan sonra ama suyu çok seviyor bunlar. Bunlar şimdi akşam sabah sulansaydı ben şimdi fasulye alma, almazdık yani. Ben de geçen sene altıncı ayın yirmisinden sonra asla fasulye almadım. Hep kendi yetiştirdiğimi yedik yani burada. Oluyor yani. Bak şu tevekler de aşağı salmış. Çünkü ben işte ayağım gezmediği için gözüm de görüyor. O tevekler yardımcı olacak ki onlar çıkacak şangala. Yine burada salatalıklarım var arkadaşlar. Böyle fidesini burada yetiştirdim bunlar. Sık kaldıydı işte, alamadım daha sonra.
Sonra da salatalıklara bak.
Var var salatalık var ağacında. Benim torunlar gelince koparı koparı yerler. Az otursam ne olur şöyle şöyle.
Otur. Taşın üstüne basma ya.
Yok.
Allah'ıma çok şükür. Ya hareket edemiyordum hiç. Hareketsiz kaldım. İnsanın gezmemesi, hareket etmemesi. Ayağıma bu şekilde düz duramıyordum arkadaşlar. Ben oturduğum yerde sizinle onları paylaşmadım. Ayağımı düz tuttum. Hep kolumun ağırlığını ayağıma verdim böyle. Bir on dakika. Günlük on dakika. İşte iki saatte bir on dakika. Şöyle ayağıma verdim hep ağırlığını. Çok şükür ya. İşte kırık yer tabii ki. Basamıyorum direkt ben. Böyle, böyle düz tutuyorum artık ayağımı. Sıkıntı yok. Ondan sonra vallahi gözüm de burada kaldı. Aklım burada kaldı arkadaşlar. Çok güzel. Şükrü o pancar tohumunu alsaydın keşke orada. O kök, o kök pancarı bak kaybolur onun tohumu.
Tamam alacağım. Tamam alacağım.
Oy, inebilsem de tavuklarımın yanına da inebilsem. İnebilir miyim acaba Şükrü?
Hayır inemezsin şu anda.
He?
İneme, inemezsin rampaya aşağı.
Vallahi. Sandalye inemem değil mi?
İnemezsin.
Şöyle bastığımız işte o bas dayakları kullanamıyorum arkadaşlar. Bir de yüksek geliyor bana. Kolum da <laughs> e, kol da var yani. İçine girince böyle kendimi çok bir şey boğulurmuş gibi hissediyorum sanki, daralıyorum. Çok şükür bu kadar buraya kadar çıktım ya bugün. Allah'ıma binlerce şükürler olsun. Bizim mavi şey yok ortalıkta bugün. Nerede Şükrü, bağladın mı onu?
Bağlamadım ya. Yatar bir yerde.
O yatar ha. Karnı doyunca işi olmuyor daha onu. Böyle işte arkadaşlar. Manzara çok güzel. Memleketimiz çok güzel. Arkadaşlar tavuklarımızı da çek Şükrü.
Tamam çekeyim.
Görsen valla ne güzel olur.
Çekeyim.
Görsen çok güzel olur. Mısırlar baksana, mısır vermiyor. Püsküle kalmışlar hep. Kuzu yaparlar yakında, mısır yaparlar. Maşallah fasulye de bak. Bir al türlü yap yani.
Evet şu an yap.
He, içine doğru var da. Bayağı var. Ama şu kabak tevani o ağaca yukarı bir iki odun koy böyle, onu ağaca gitsin. Tamam.
Tamam.
Buraya gitsin o. Ah. Arkadaşlar bak şu böceğe geçen sene de çok dikkat ettim. Bakar mısınız bak. Çiçeği aşılıyor aşılıyor. Bak. O çiçekler hep aşılıyor, o çiçekler, o böcekler arkadaşlar. Bak tek tek konu. Geçen sene çok dikkatimi çekmişti. Yine şimdi geldi o böcek bak. Canım benim. Demiyorum ben sana. Demiyorum. Bak. Tek tek o çiçekleri hep aç, aşılıyor. Allah'ın hikmeti işte. Allah'ımın takdiri o da. O da dikkatimi çekti öyle. Geçen sene de öyleydi aynı. Şimdi öyle denk geldi bak. Bak ondan birikine kondu. O bir tane değil tabii ki o böcek. Birkaç tane geliyorlar öyle. Belki de o da, o da onlara aşı yapıyor. Bilmiyorum artık.
Bay bay herif, bay bay. Manzara çok güzel arkadaşlar. Vallahi. Çok güzel her şey. İnşallah yağmur da yağacak. Havalar bozuk, bulutlu. Kalın çoraplar bulutlu.
Ahududu bu. Bunlar da marul.
Kıvırcıklar ne güzel olmuş marullar.
Mis gibi olmuş vallahi var ya.
He.
Şimdi tavukların yanına gidiyoruz.
Ben inemiyorum Şükrü, ne yapayım?
Melek Hanım
Vallahi inemiyorum. İnsan da onları orada görsem keşke. Maviş de yok hey yanında bugün arkadaşlar. O nereye gitti? Karnını doyurunca kaybolmuş bak. Çok geziyor bizim mavişimiz. Komşuların kapısına hele gidiyor hep.
mısırlara bak. Fasulye.
Mısırlar çok güzel olmuş. Azıcık Rabbim bir de bol yağmur versin. Tamam yani.
İnşallah.
O biber fidelerinde dikilecek işte şurada. Acı biber onlar.
Bun, bunlar da acı biber. Bunlar dikilmesi lazım. Melek Hanım hasta olduğu için onun için dikmeye adam yok.
Şu pa- paçalı horoz. Şu güzelliğe bakar mısınız? Bunları seviyorum ben. Bunlara bak. Bak bunlar da bir tane çıkmış daha. Onun bir tanesi paçalı. Çok güzel. Ne o? Şu da horoz.
Şöyle keşke ben de gezseydim senden öyle dolaşsaydım burayı.
İnşallah gezersin ya, az kaldı.
Vallahi ya. İnşallah ben de gezseydim Allah'ım ya. Bu kadar gezdim ya, Rabbime şu, yine binlerce şükürler olsun. Bu havayı almak, bunları burada izlemek ne demek? Rabbime binlerce şükürler olsun. Çok güzel arkadaşlar. Vallahi buradan hiç kalkasım gelmedi. Hiç hiç. Hiç kalkasım gelmedi buradan. Çok güzel. İçimi çektim yine arkadaşlar. Rabbime binlerce şükürler olsun. Her şey bizim için. Hastalıkta, sağlıkta, her şey. Kazada Allah ne emrettiyse oluyor. Yine de Rabbime binlerce şükürler olsun Allah'ıma. Sizlerden de Allah razı olsun arkadaşlar. Bugün bu kadar dışarı çıkabildim. Çok şükür. Elhamdülillah. İnşallah tam ayağımın üstüne de gezerim. Güzel yemeklerimi de yaparım. Evimin işini de yaparım. İşten asla korkmam. Temizliği de çok severim. <clears throat> Yani Bugün de böyle sizi buraya kapıya kadar çıkınca Şükrü'ye seslendim. Şükrü bak ben neredeyim? O da geldi yanıma, dur dedi, sen de çekeyim arkadaşların da görsün dedi. Şükrü'nün fikriydi, hani düşüncesiydi bu. Allah razı olsun ondan da.
Senden de.
Ondan sonra ben de tamam dedim. Arkadaşlarım da görsün dedim yani. Allah razı olun hepinizden. Binlerce Rabbimden razı olsun sizlerden. Arkadaşlar desteklerinizi bekliyorum. Allah'a ısmarladık. Sesimin gittiği her yere selam olsun arkadaşlar. Kucak dolusu selam olsun. Allah'a ısmarladık. Sağlıcakla kalın. Desteklerinizi bekliyorum arkadaşlar.